Haydi ya Allah! Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşlasın. Aşk ile sevgilidir, kahret vatan.
Belediyemizin koordinatörlüğünde ilimizin tüm paydaşlarıyla birlikte düzenlediğimiz sekizinci Çay ve Yaz Festivali bundan sonraki faaliyetler içerisinde yaklaşık on gün sürecektir. Elbette yüreğimizi yakan acılar yaşadık. Ülke olarak hep birlikte gerçekten kötü ve karanlık bir geceden geçtik. Ancak çok şükür ki daha sonra aydınlığa kavuştuk. Bunda tabii ki en büyük payı kıymetli, değerli büyüğümüz, dünya lideri, hemşerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dı. Ve halkımızın, güvenlik kuvvetlerimizin katkılarıyla böyle acımasız FETÖ terör örgütünün bu girişimini bertaraf ettik. Elbette bunları böyle bir organizasyon içerisinde hatırlayacağız, hatırlatacağız. Unutmayacağız. Sekizincisini burada başlatmak üzere olduğumuz Çay ve Spor Oyunları Festivalimizin bundan sonra da çok güzel bir başlangıç içerisinde gerçekleşmesini arzu ediyoruz. Burada tabii ki başta Sayın Valimiz ve ilimizin diğer paydaşlarıyla birlikte bu organizasyona önemli destekleri olan sponsorlarımıza içtenlikle teşekkür ediyoruz. Çaykur'umuza ve İl Spor Müdürümüze, Kültür Müdürümüze ve diğer e, özel sektörün temsilcilerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Değişik ve güzel çeşitli organizasyonlar var. Bu organizasyonlar bir kısmı şehir merkezimizde, bir kısmı da ilçelerimizin, çeşitli ilçelerimizin bölgelerinde olacaktır. Burada asıl amaç elbette kültürümüzü yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle yarışmalarımıza ve kültürel amaçlı faaliyetlerimize katılan, katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Burada asıl olan gelecek kuşaklara kültürümüzü aktarmanın yanında birlik ve beraberliğimizi bütünleştirmek ve daha yüksek noktalara taşımaktır.
Sevgili katılımcılar, kıymetli Rizeliler, mehteran gösterisiyle gerçekleştirilecek olan demokrasi yürüyüşümüz yüz metrelik dev Türk bayrağı eşliğinde on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayacak olan kortej yürüyüşü Atatürk Caddesi güzergahından devam ederek İsmail Kahraman Kültür Merkezi karşısı sahil dolgu alanında Azerbaycan ve Gürcistan'dan gelen halk, halk oyunları ekibinin gösterileriyle son bulacaktır. Arz ederim. sekizinci Çay ve Yaz Sporları Festivalimiz start aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, küçük bayraklarımızı da kaldıralım.
Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor.
Değerli alkışlarınızla ilk gösteri Gürcistan ekibinin. Evet, e, bu arada e, belediye başkanımıza, Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. E, biz belediye başkanımıza ayrıca çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü bu alanı özellikle çocuklar için e, kurdurttuğu bu sahneyi biz de e, çocuklarla beraber yarın akşama kadar ve beş gün süresince dans edeceğiz. Ayrıca çocuk oyun parkları da onlar için kurulacak.
Evet. Gündüz burada olacağız onlar için.
Evet, altı gün her gün burada olacağız.
Akşam kadar.